Sırada bu macunun en iyi yardımcısı, en iyi takım arkadaşı olan diş fırçamız var. Piyasada bir sürü fırça var hepinizin bildiği gibi. Ancak ağzınızın içerisine soktuğunuz bu plastiğin ne kadar güvenli olup olmadığını şu an hiçbirimiz bilmiyoruz. Ekolin Ekodent diş fırçası ise Banat kalitesi ve güvencesiyle geliştirilmiş olup I S O dokuz bin bir ve Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı bir fırçadır. Ağız içi ve diş bakımında etkin bir rol oynadığı gibi diş aralarının temizliği konusunda, ağız içi hijyeni konusunda son derece destekleyicidir. Diş taşlarının engellenmesine de yardımcı olduğu gibi koruyucu kapağı sayesinde hijyen sağlar. Kıl sertliği ne çok sert ne de çok yumuşak, yani medium diye tabir edilen orta sertlik derecesine sahiptir. Ve üzerinde görmüş olduğunuz mavi kıllar da diş beyazlatma özelliği taşımaktadır. Kılların arka tarafında bulunan alan ise yanak içi ve dil temizleyici özelliği taşımaktadır. Unutmayalım ki diş bakımı demek, ağız bakımı demek sadece dişlerden ibaret değildir. Dil ve yanak içi temizliği de bakterilerden arınma konusunda son derece gerekli bir işlemdir diyoruz. Ve sapı da, kauçuk sapı da meyve kokuları içermekte ve bu kokuların da yine sağlığa zarar vermediğine dair onayları mevcuttur diyoruz. Tamamen güvenli ve sağlıklı bir ürün. Peki hepimiz dişlerimizi fırçalıyoruz ama acaba doğru şekilde mi fırçalıyoruz? Bir de buna bakalım isterseniz. Diş taşları genellikle diş etlerine yakın alanlarda meydana gelir ve fırçanın kullanımı dairesel hareketlerle kılların diş aralarına nüfuz etmesini destekleyecek şekilde uygulanmalıdır. Yine farklı açıdan değerlendirdiğimizde <clears throat> görüldüğü gibi fırça uygulanırken kıllar diş aralarına oldukça iyi nüfuz etmelidir. Böyle olduğu takdirde diş taşının da oluşumu engellenmiş ve oluşumlar da giderilmiş olur.